Baba öldün sandım. Yani seni şimdi böyle karşımda görünce inan dünyalar benim oldu. Sen ölünce ben halkaya sahip çıkmak zorundaydım.
Üzülme. Doğru olan neyse onu yaptın.
Baba ben biriyle konuştum. Babanım dedi ama değildi. Ha, öyle bir şey olunca ben vasiyeti açtırmaya kadar vardırdım işi. Ne olur affet. Yani senin adına konuşan biri olunca... Kimdi o?
Bendim.
Sen miydin?
Tecrübe ettim seni. Ne yapacağını görmek istedim. Ben olmasam oğlum ne yapar diye halkayı imtihan ettim.
Sınıfta mı kaldım?
İştahın en iyi hususiyetin Çağatay. Cevvalliğin, süratin, inadın. Ateşin güzel, aferin. Ama liderlik itidal istiyor. Beklemeyi, sabretmeyi, bazen yavaş ilerlemeyi gerektiriyor. Senin için en doğrusu yurt dışında benim için çalışmaya devam etmen.